Merhaba arkadaşlar. Özellikle havacılığa meraklı arkadaşlarıma ve Hava Harp Okulu'nu çok isteyen arkadaşlarıma öğrenci seçme uçuşlarında çok lazım olacak bazı temel havacılık bilgilerini paylaştığım Uçmak İstiyorum kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda öğrenci seçim aşamalarından bahsedeceğim. Milli Savunma Üniversitesi öğrenci seçim aşamaları 2023 YKS oturumlarından hemen sonra Milli Savunma Üniversitesi Kara Harp Okulu Çankaya, Ankara yerleşkesinde icra edilir. Daha önce videosunu detaylı olarak yapmış olduğum öğrenci seçim aşamaları şu şekilde olacaktır. Harp okulları ve Astsubay Meslek Yüksek Okulu için evrak kontrol, fiziki değerlendirme, kişilik değerlendirme testi, fiziki yeterlilik testi, Hava Harp Okulu öğrencileri için ilave olarak psikomotor testi, mülakat, sağlık muayenesi ve yine Hava Harp Okulu öğrencileri için sadece uygulanacak olan öğrenci seçme uçuşu ve arkasından intibak eğitimi. Bando Astsubay Meslek Yüksekokulu için ise evrak kontrol, fiziki değerlendirme, kişilik değerlendirme testi, fiziki yeterlilik testi, mülakat, müzik yeteneği ve müzik bilgisi tespit sınavı, sağlık muayenesi ve intibak eğitimi yapılacak. Evrak kontrol. Bu bölüm seçim aşamalarına gelen adayların getirmeleri gereken evrakların kontrol edildiği aşamadır. Sizden istenen belge ve evrakları eksiksiz getirmeniz gerekmektedir. Fiziki değerlendirme aşaması. Adayların boy kilo kontrollerinin yapıldığı aşamadır. Boy standartları erkeklerde en az 165 santim olmak üzere maksimum 210 santim, kadınlarda ise en az 160 santim olmak üzere en fazla 200 santim olarak değerlendirilecektir. Yalnızca Hava Harp Okulu erkek ve kadın adaylar için boy standartları en az 165 santim, en fazla 190 santim aralığında uygulanacaktır. Kişilik değerlendirme testi aşaması. Adaylara mülakat aşamasından önce mülakat komisyonuna ön veri oluşturmak amacıyla uygulanır. Fiziki yeterlilik testi. Adayların 3 branşta fiziki yeterlilik seviyeleri ölçülecektir. Şınav, mekik ve 400 metre koşu. Arkadaşlar geçen seneden beri biliyorsunuz barfix ve top atma gibi diğer aşamalar kaldırıldı. Yani bu sene sadece şınav, mekik ve 400 metre koşudan teste tabi tutulacaksınız. Puanlar ekranda görüldüğü gibi olacaktır.
Hava Harp Okulu adayları için psikomotor testi yapılacaktır. Adayların el, göz, ayak koordinasyonunu değerlendirmek amacıyla uygulanan bu bölümle ilgili detaylı iki videom var. Onları da sağ üst köşeye koyacağım. Hava Harp Okulu adayları lütfen bu iki videoyu çok dikkatli olarak izlesinler. Mülakat aşaması. Yüz yüze görüşme yöntemiyle gerçekleştirilen bir aşamadır. Bu aşamada adayların bilgisi ölçülmez. Ancak birçok soru sorulacaktır arkadaşlar. Bu sorularla sizin kendinizi ifade etmeli yeteneğiniz tespit edilmeye çalışılacaktır. Burada sorulan soruların neler olduğu konusunda bir örnekleme çıkardım. Bunu da 3 video ile daha önce anlattım. Bu 3 videonun adresini de sağ üst köşeye koyuyorum. Lütfen bu sorulara önceden zihin hazırlığı yaparak gitmenizde çok büyük fayda olduğunu iddia ediyorum. Bando Astsubay Meslek Yüksekokulu Müzik Yeteneği ve Müzik Bilgisi Seviye Tespit Sınavı ise Bando Astsubay Meslek Yüksekokulu adaylarının müzik bilgilerini tespit etmek amacıyla uygulanacaktır. Yani sadece Bando Astsubay Meslek Yüksekokulu adaylarına uygulanan bir sınavdır. Sağlık muayenesi. Mülakatta başarılı olan adaylar Türk Silahlı Kuvvetleri, Jandarma Genel Komutanlığı ve Sahil Güvenlik Komutanlığı Sağlık Yeteneği Yönetmeliğine uygun olarak askeri öğrenci olur sağlık raporu almak üzere hastaneye sevk edilirler. Hava Harp Okulu adayları askeri öğrenci olur, kategori 1 hava aracında uçucu yetiştirmeye elverişlidir kararı sağlık raporu almak zorundadırlar. Hava Harp Okulu adayları için öğrenci seçme uçuşları yapılacaktır. Hava Harp Okulu adayı olarak sağlık raporu alanlardan öğrenci seçme uçuşu kontenjanına girenler için uygulanan bir yöntemdir bu. Ve bununla ilgili detaylı bilgileri 3 ayrı video olarak kanalımda bulabilirsiniz. Aday yerleştirme işlemleri. Adaylar yerleştirme işlemleri süresince aday değerlendirme puanı sıralarını Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaraları ile msu.edu.tr adresi üzerinden istedikleri anda sorgulayabilirler. Çok önemli bir konuya dikkatinizi çekmek istiyorum. Harp okullarına kayıt işlemini gerçekleştiren bir aday, Astsubay Meslek Yüksekokullarına geçiş yapamaz. 2023 Milli Savunma Üniversitesi öğrenci temin faaliyetleri seçim aşamalarına katılmak, bu aşamaların herhangi birinden elenmek veya ayrılmak, diğer yükseköğretim kurumlarına yerleşmeye veya kayıt yaptırmaya engel oluşturmaz. Dolayısıyla arkadaşlar bu konuda çok sık soru almaktayız. Milli Savunma Üniversitesi sınavları aşamaları sırasında YÖK'e bağlı başka diğer üniversitelere veya okullara da kayıt yaptırma imkanına sahipsinizdir. Bu sizin için olumsuz bir değerlendirme olmayacaktır. Bunu da lütfen unutmayın. Hatta ben bu şekilde bir puana sahipseniz başka bir üniversitede de kayıt yaptırmanızı tavsiye ediyorum. Eğer Milli Savunma Üniversitesi eleme aşamalarının herhangi birinde başarısız olursanız diğer üniversite hakkınızı da kaybetmemiş olursunuz.
Evet arkadaşlar, bu videoyu da burada bitiriyorum. Bir sonraki videoda Kara Harp Okulu, Hava Harp Okulu, Deniz Harp Okulu ve Astsubay Meslek Yüksek Okullarını tanıtacak videolar yapacağım. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın. Hepinize üstün başarılar diliyorum.